Bu e, şeyi merak ediyorum. Dijital platformlar, şimdi bu Netflix'te e, sinemanın tadını veriyor mu? Yani sizdeki tam karşılığı nasıl oluyor? Bu hmm. kadar yıldır çok büyük filmler çektiniz ve yani gerçekten yani ben gelirken de konuşuyorum. Ben repliklerini ezbere biliyorum birçok filminizin ve karakterleri ezbere biliyorum. Benim gibi bir sürü insan da var. Ama diğer taraftan da bunun sinemadaki karşılığı o bir başka duygu. Yani artık korona ile birlikte unutmak zorunda kaldık. Şimdi hatırlayacağız inşallah ama e, bu film yapan insanlar için nasıl bir duygu?
Ya evet ya.
Çünkü bu kinde biraz daha bunu siz direkt oyuncu olarak yaşıyorsunuz şu anda.
Evet. Ya e, şimdi eski usul bir yerleşmiş bir şeydi. Galalar, yani film sonrası.
Siz sevmezdiniz ama gala pek zaten.
Ben çok hala sevmem. Ee, ama yani bir şey yaptığımızı fark ediyorduk. İnsanlarla, seyirciyle bir kere canlı seyircinin reaksiyonlarını görüyorduk. Ee, yani bunlar geri gelsin tabii ki istiyorum. İyi yönleri var. Bir kere sektör hiç olmadığı kadar faal. Çok fazla sayıda iş yapılıyor. Böyle televizyon e, hızıyla sinema arasında bir, bir yere oturdu iş. Bunun diğer platformların gelişiyle biraz daha yerleşeceğini düşünüyorum. Belki de bu platformlarla sinemalar birleşir. Kim bilir. Gene galalarımızı eski usulde yapabiliriz. Gene burada yayınlanabilir. Yani sanki ikisi bir yerde birleşirse doğru çözüm olacak gibi görüyorum. Çünkü bir sosyal eksikliğimiz var.
Hı hı.
Yani dizileri seyrediyoruz, paylaşacak kimse bulamıyoruz. Ya mesela işte Squid Game şimdi herkesin dilinde.
Seyrettiniz mi?
Evet, seyrettim tabii hemen, hemen.
Nasıl buldunuz?
Çok iyi, çok, çok iyi.
Ben de çok beğendim.
Yani Güney Kore'den acayip bir dramatik akım geliyor. Yani nicedir var bu zaten. Bence onun zirvesi. Yani Gangnam Style'ın film <laughs> versiyonu bu bence.
Evet. Olmuş.
Yani yarattığı gürültü açısından.